Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. 3 kişi aldık arkadaşlar. Yani 2 kişi aldık. İkisi de arkadaşlarım sayılır. Paris tanıyorsunuzdur. Mezarcı arkadaşlar. İsmini değiştirdi. Yanımızdaki Furkan 100 milyar falan herhalde. Bugün video çekiyoruz. Evet. TMM yazıyor. Tamam, üçleme açıyorum kınık. Üçleme açtım, Grey'e girdim. Grey'e ben. Ember mı alsak Grey mi abi? Ama Grey kasalım ben. Grey'i kasacağım. Amacımız arkadaşlar 30 bine kasmak tabii ki. 30 bin olunca arkadaşlar ben Piper Tick haritadan kaç oynayacağım. Ya da diğerleri de başka haritalar yapacak. Başka yardımcıları mesela Kimigay. Yani biz de arkadaşlar bir grup oluşturup kulüpten herkesi falan almaya çalışacağız. Kulüpten çok kişi almaya çalışacağız. Böyle mini game oynayacağız. Anladınız mı? Ama arkadaşlar yapamayabiliriz. Çünkü herkes aktif olmayabilir bir arada çoğu zaman. Arkadaşlarımız ama fazla olursa iyi kanka. Arkadaşlar biz hep Nus'ta yapıyoruz. Ama Nus'ta diğer arkadaşlarım olmuyor. Nus Brawl Stars sadece ben oynuyorum abi. Daha hiç kimse oynamıyoruz. Böyle şey falan. Farşi kişi öldü. Yup bu. Bir milyon. Gel buraya. Baby Shot çekiyor de. Baby Shot sensin lan. Ben bu çalıya geçtim kınık. O çalıda da o var. Bak şu çalıda birisi var bak. Anladın mı? Anlayan anladı dayım. Şu an pusuyoruz burada. Gerçi şu an yattı pusuya da. Ha lan yatmayın lan pusuya. Ananı satayım. Tek yiyeceğim. Tek yiyeceğim. Tek yiyeceğim ya. Piper bana doğru geliyor Piper. Piper! Radara yakalandık ama. Neyse. Bekliyoruz abi. Bekliyoruz. Bekliyoruz. 2 dakika kaldı. Bu arada 2 dakika oldu. Bu arada bu biraz uzun sürebilir bu video ama bir şey olmaz. Doğduk kanka, gördüler. Kaç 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 kaç. Bir süper özellik atsam kanka bir yere. Yaşadık ya. Oradan oraya ışınlanırız. Vallahi 3 takım kalmıyor hiç ya. Herkes bu biraz kötü oynuyor gibi geldi ama Kenji kötü oynuyor olabilir. Adam 16.000 kupa. Herkes öldü. Olur bu çalıyı kontrol. Tek atarım arkadaşlar. Tek atar. Tek atar. Tek atar. Tek atar. Tek atar. Tek atar. Tek atar.
Yağına gelecektim. Niye yağına gelmedim? Yağına gelmedim. Gelme. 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 Vurma. Ne olur vurma. Allah'ın cezası. Nasıl vurdun beni? Biz geberdik burada. İkinci olduk en azından. Neyse iyi ya hadi. Hızlı chat de yapabiliriz. Chat akıtabiliriz bu arada hızlı. Savaş başladıymış. Chat bir şey seçiyor musunuz? Ben niye hazırım diyemiyorum beyler. Bak abi kulübün hızlı gelişine baksana. Kaç kupasın ganık? İnternet kötü. İnternetim kötü abi, gözükmüyor o yüzden. 3000 çok iyi kanka. Hemen senin de bir başkan yardımcısı atalım. Kabul edelim şunu. Neredesin? Burada üyeymiş. Hemen üye olmasın. Telef atsana. Telef at. Telef atıyorum.
Saat kaç?
Ne bağırıyorsun?
Siz bakamadım, bir ver şunu ya.
Yağmur videodayım diyorum ben sana. Malsın sen. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Salak ablam geldi neyse. Mal salak biraz neyse. Şimdi ele gireceğim. Anladım. Lego Spike almış bizimkiler, hiç bakmadım. Kısa kupa yapabilirsiniz. Neyse basın ya kanka. İkinci olsak yeter. 9 kademeye ulaşalım. 10 kademeye ulaşınca bırakırım Gray'i. Gray'in çünkü seviyesi az arkadaşlar. Yoksa bırakmam ben Gray'i. Gray güzel karakter. Nasıl olsa bak yandan yandan geliyorum bunun çocuğu. Sanki biz seni görmüyoruz. Kaybettik. XP yedik ya. Altıma Mortis çekeyim mi? Ne yapayım? Taşıyacak adam benim zaten. Durun bekleyin. Ne alayım biliyor musun? Edgar. Edgar çekiyorum. Edgar çekiyorum gene. Edgar çekiyorum. Profiline bakıyorum. Evimi çok seviyorum.
En çok kupa değil. 980. Oha, aynı kupadayız lan. Ha, Farles çıktı. At o zaman Farles günü ben değişeyim. Yeni adam alırız. Bekleyin. Şel çekeyim şurada kanka. Şu bizim kulüpteki adamı alamayalım ya. Aç. 6. dakikadayız şu an. Mortis bul Spike. Yanımıza Grom geldi. Allah belanı vermesin. Keşke oyuncu arasaydım. Gelme lan. Burada cidden Bursa Piper, Tiki Piper'dan kaç haritası var? Kulübe mulübe katılınca oynarım diye, oynarız diye. Beraber mini game'ler var çünkü. Squid Game mini game'leri bile var abi. O kadar. Doru injiga. Mojo jinjigo. Goro gingiga. Boro shingigo. Biz nasıl girmedik değil mi ama? Bunlar niye o kadar zor? Boro jinjigo. Bara jinjiga. Yuzeseyo. Bara jingigo. Go. Duro hindiga. Wane shiyoyu. Wani ningiga. Yiyeceğiz ha. Maç biz yemezsek cidden. Oro hincigo. Baya cinciga. Dara hüzeyu. Bara bingi gori ra rinda. Gigage. Ngare. Bu el bitsin de bitirek video arkadaşlar. Uzun videoda atmak istemiyorum. İzlenmiyor uzun videolarda ya. Uzun video olmazsa izleniyor yani biraz. Gol at dedik kanka. Şu an at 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 at. Deli gibi deli gibi al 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 paraları paraları saç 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 saç. Deli gibi deli gibi ol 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 paraları paraları saç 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 saç. Gojo jingiga baja jinjigo boro jingiga dara singigo bara gingigo ro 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 ro. Baja jinjiga uesi yana bara gingiga ri ra ri ra ra ri ra red ro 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 di ba red.
Neyse. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz. İmparator GTB kulübe katılmış. 9000 kupa çok iyi. 9000 çok iyi kanki. Kulüp 30 kişi olmaya çok az kaldı. 26 kişiyiz. Kulübümüze gelebilirsiniz. Mini game'ler başlıyor. Mini game'ler yakında başlıyor arkadaşlar. 26 kişiyiz. O zaman hadi lan oynayalım, devam edelim. Getirsene kulübe ezeyim. Bakayım hesaba. Sohbetim açık gibi yok. Değil herhalde. Atsam mı lan? Kulübe getir kulübe. Oğlum kulübe getir. Kulübe getir kanık bir. İyi diyor. Yalan atıyor ha. Kesin yalan. Kulübe getir bakacağım. Kulübe getir kulübe. Bekle bakalım. Gel be. Gel be imparator. Çevrim dışıymışsın ya. Bu değil ya. Gel kanka. Oyundan mı çıktı oğlum, ne oldu? Ha, gel Furkan baba. Gel. Adam oyundan çıktı, hemen kazıklıyormuş. Bakayım bir imparator'a da. Var mı lan imparator? Kulübe getirmeye geldi.
Gel ele girek biz. Getir belki. Spike nerede lazım? Gel. Oynayalım arkadaşlar. Bu elde bitsin yani. 13 dakika falan olsun videoda. Çok olmasın. İzlenmiyor uzun video. Tamam mı? İzlemiyorlar yani, çok uzun diyor. O yüzden anlatacak zaman yok. İnternet kötü. Max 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 doğru yol. Doğru doğru yol. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup like attıysanız görüşürüz. Bye.